Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım yardım kanalıdır. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Abone değilseniz abone ol butonuna tıklayıp bildirimlerimizi, zilimizi açarak bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, bugünkü videomda bir karar aldım. Bu kararı sizinle paylaşmak için buradayım. Ee, nasıl bir karar aldım zaten videonun başlığında da gördüğünüz gibi tüp mide ameliyatı olmaya, yani mide küçültme ameliyatı olmaya karar verdim. Halk dilinde mide küçültme ameliyatı deniyor. Esasında iki çeşidi var. Bunların birincisi Roux-en-Y denilen bir ameliyat. Diğer ismi gastrik bypass ameliyatı. Bir takım bağırsak anastomozlarıyla e, mide tamamen devre dışı bırakılıyor. İkinci ameliyatta ise bu da bir mide küçültme ameliyatı. E, midenin üçte ikisi kesilip alınıyor. Bunda da mide küçülüyor ve dolayısıyla e, hacim küçülüyor, yiyebileceğiniz miktar küçülüyor, kilo vermenize yardımcı oluyor. Yiyebileceğiniz gıda azalmış oluyor mide küçüldükten sonra. Ben de bu ikinci ameliyatı olmaya karar verdim. Yani midemi tamamen devre dışı bıraktırmayacağım. Sadece midemin üçte ikilik kısmını aldıracağım. Evet, bugün size bu haberle geldim. Biraz daha hem de bilgi vermiş olurum sizler için. Ameliyat olmak isteyen varsa, olmayı düşünen varsa önerileriniz, düşünceleriniz, her şey benim için önemli. İstediğiniz şekilde e, öneri ve düşüncelerinizi e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu seyredip de Instagram'dan, Facebook'tan, özelden, WhatsApp'tan, oradan, buradan lütfen e, mesaj atmayın. Ben videomu YouTube'a koyuyorum. E, YouTube'da cevaplıyorum sorularımı da. Evet, tüp mide yani mide küçültme ameliyatı olmaya karar verdim. Aslında hızlı ve ani bir karar aldım ben. Yani böyle e, hızlı ve ani derken hani bir de aa ben ameliyat olayım bari falan değil. Tabii ki de hani kilo verme aşamam, kilo vermeye çalışmam, kilo verememem hani beni bu şekilde e, ameliyat yoluna itti. Kısa sürede hızlı bir biçimde kilo aldım. Bu kısa sürede hızlı biçimde kilo almamdan dolayı işte ben tekrar kilo vermeye çalıştım. E, yaş itibariyle tabii belli bir süreden sonra, belli bir yaştan sonra zaten kilo vermeniz, metabolizmanız yavaşlıyor. İşte birkaç denememden sonra böyle kilo veremediğim için bu ameliyatı olmaya e, karar verdim. Zaten Avustralya'daysanız her zaman e, araba kullanıyorsunuz. Yani spor yapmaya da vaktiniz yoksa, e, spor yapmayı da e, ihmal ediyorsanız biraz benim gibi e, kilo alımınız hızlanabiliyor. Covid zamanında da zaten biz e, fazlasıyla kilo aldık. Covid zamanında diyorum ya, burada Covid bitmiş değil. Burada Covid halen devam ediyor.
Bir de psikolojikman yani böyle ah nasıl olsa verebilirim edasıyla davranmamızdan dolayı biz bayanlarda var. Nasıl olsa veririm, işte pazartesi günü diyete başlarım. İşte bu psikolojiyle gittiğim için kullandığım ilaçlarda biraz daha böyle etki ettiği için kilo almamda e, sonuç doksan beş. Şimdi altmış beş yetmiş kilo nerede, doksan beş kilo nerede? Bunu da hızlı biçimde aldıysanız haliyle nefesinizde bir zorlanma oluyor. E, ayaklarda şişme oluyor, hareketlerde kısıtlanma oluyor. Yani eski performansı bulamıyorsunuz vücudunuzda. Haliyle bu da sizi üzüyor. Yani psikolojik yönden de üzüyor. Yani kilo almak, hani kilolu herkes çok çok mutlu falan diye düşünemiyorum ben artık. Hani daha önce düşünebilirdim. Ben kilosuyla insanlar mutludur, mutlu oluyordur falan diye ama e, şimdi düşünüyorum. Çünkü aynı duruma düştüm. Birden kilo aldım. Çünkü diyorum ya altmış beş yetmiş kilo nerede, doksan beş kilo nerede? Şimdi arkadaşlarım bana diyor hiç kilonu göstermiyorsun. Tamam, size göstermiyor olabilirim ama tartıya çıkınca tartı bana gösteriyor. İki sene kickbox yaptım. Bu iki sene zarfında da zaten kas yaptım. Hani kaslarım olduğu için ben belki biraz daha hani zayıf gösteriyorum. Aa, doksan beş mümkün değil falan diye düşünüyordur insanlar. Ama hayır, ben kilomu biliyorum. Hani kilo aldım, rahatsız oluyor muyum? Oluyorum. O yüzden böyle bir ameliyata karar verdim. Hani boy açısından falan da göstermiyor olabilirim. Hani e, biraz daha kısa olsaydım dombik durabilirdim evet ama <laughs> boyum olduğu için evet kilomu da göstermiyor olabilirim. Her neyse işte bu kararı aldıktan sonra ben doktoruma gittim ve doktorumla da konuştum. Tabii ona da bir danışmamız gerekiyordu. Doktorum da e, haliyle onayladı. Yani hani e, olma da diyebilirdi. Çünkü gerçekten danışmaya, sormaya gittim. Hani etkisi ne olur, tepkisi ne olur. <laughs> Öğrenmem gerekiyordu, araştırmam gerekiyordu. Doktorum da bana sadece dedi ki böyle bir aynası vardı. Aynayı gösterdi. Burada nasıl görünmek istiyorsan öyle davranabilirsin. Ee, tabii etkileri olabilir. Hani e, zararı olabilir. Ama sen sonuçta bir ağrı kesici bile içsen sana yine bir etki ve zarar verebilir. Yani şöyle bir düşünüyorsunuz. Evet, vadeniz dolduysa her şey olabilir. Doktoruma sormak istediğim her şeyi sordum. Almak istediğim cevapları da aldım. Ondan sonra da benim bütün evraklarımı hazırladı. Hastalığımla ilgili, hastalıklarımla ilgili, işte ilk kullandığım ilaçlarla ilgili falan bütün evraklarımı da hazırladım. Güzel bir dosyamı yaptım. Bunu da götürüp e, Türkiye'deki doktoruma vereceğim. İnşallah hani ameliyattan önceki e, bu test durumlarında, ameliyattan önce biliyorsunuz iki gün ya da üç gün test olmanız gerekiyor. Sizin kan değerlerinizi, vücudunuzu yani görmeleri gerekiyor. Ameliyata uygun musunuz, değil misiniz? Hani hazır mısınız? Size ameliyat hazırlamak için iki gün falan test olacağım. O aralar arada da zaten bu kağıtların falan kontrol edilecek. Ondan sonra doktorum dedi sen git güzel güzel ameliyatını ol gel, biz burada kontrollerini yaparız. Burada tedavine devam ederiz.
Doktorumdan kağıtlarımı aldıktan sonra ameliyat için doktor ve işte e, hastane arayışına geçtim. E, çünkü Türkiye'de Ankara'da ameliyat olmak istiyorum. Annem çünkü Ankara'da. E, yani bakabilecek kişi Ankara'da. O yüzden Ankara'da ameliyat olacağım. İnşallah e, doktorumu da buldum. Ankara'daki doktorlarımı aradım. E, onlara da sordum. Onlara da danıştım. E, onların da bana gösterdiği tabii birkaç değişik isim de oldu ama e, araştırmalarımın sonucu yüzde seksen bir isime ulaştım. yüzde seksen bir hastaneye ulaştım. O yüzden o hastanede ve e, bulduğum o doktorda ameliyat olacağım. İlerleyen videolarımda inşallah doktorumu da tanıştıracağım sizlere. Doktorumu bulduktan sonra hemen doktoruma ulaştım. E, diyetisyenlerle küçük bir miting, küçük bir toplantı yaptım. İşte hastanemi, e, ameliyattan önceki testleri yine tekrardan konuştuk. Ameliyat günümü ayarladık, hazırladık. iki üç gün önceden testlerim yapılacak. Ondan sonra inşallah hemen ameliyatım olacak. Biliyorsunuz zaten Türkiye'ye gidiyorum. Çok fazla bir zamanım kalmadı. Türkiye'ye gidip küçük bir tatil yaparken de bu ameliyatımı olup inşallah geri dönecek. Ameliyat olup tecrübeli olanlardan bilgiler istiyorum. Eğer ameliyat olup tecrübeli olanlar da varsa bana yorumla ulaşabilirler. Ameliyat olmak isteyenler, olduktan sonra neler oluyor diye düşünenler e, vloglarıma devam edeceğim. Bu ameliyat vloglarımı da ekstra bir oynatma listesi olarak hazırlayacağım. Ameliyatımdan öncesi sonrası, before haftası e, hepsini bir yere koyacağım. Beni takip etmeye devam edin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Dualarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.